Evet, bugün 26 Aralık değil mi? 26 Aralık Cuma günü alçımı çıkarmaya geldim. Yanımızda kim var? Gösterir mi size? Göstermeyelim mi? Okey. Yanımda o zaman bir konuğum, tıpçı bir konuğum var. Diğer tarafta da Tuncer Bey var. Tuncer Bey, şapkamı verebilir misiniz hızlıca?
Buyurun abi.
Tabii.
Buradan düşecek ha şöyle.
Evet. Bakalım alçımızı çıkaracaklar mı?
Çıkacaklar abi inşallah.
Yanımızda aslında tıpçı var ama kendisinin yorumunu alabiliriz görüntüsünü göstermeden.
Çıkaracağını düşünüyorum.
Evet.
1,5 ayın senin için iyileşmenin yeterli olduğunu, beslenmelerin gördüğüm kadarıyla düzenli bir şekilde yaptığını düşünüyorum.
Hmm. Okey.
O yüzden ben olsam çıkarım.
Ama ne soracağız?
3, 2, 1. Merhabalar. Bugün tarihimiz nedir Ahmet Efe Bey?
Ateş Bugün hemen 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 bakalım.
Evet. Evet.
Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Ananın.
Hadi çabuk.
26 Aralık Cuma.
26 Aralık Cuma ve yanımızda kim var beyefendi?
Ateş, toprak,
Kendinizi tanıtır mısınız?
Merhabalar, ben Eray Çakmak.
hava, <laughs>
Ben normal mesleği olarak spor eğitmeniyim. Şu an Sprechenzeit'la birlikteyiz.
Gora da var. Arok.
Ders verirken konumuz spora girmişken
Arok muydu Gora mıydı?
Evet.
bir vlog çekelim dedik.
Arok da.
Ne yapıyoruz, ne ediyoruz,
Uzaya kaçtı kaçırıldı işte.
Evet.
hayat nasıl gidiyor diye.
Onları diyor. Hava, su,
Evet.
Evet.
Evet efendim.
ateş tahta diyor.
Tekrardan devam etmeye, konuşmamıza devam edelim.
Toprak olmasın olur.
Sizce bu anabolik hormonlar, ne bileyim tren vesaire ne kadar zararlı efendim?
O şey Gora.
Ya sana şöyle söyleyeyim. Normalde kullanılmasına çok karşı olan biri değilim ama yine
Evet.
İğneci.
de
<laughs> İğneci piç.
Hayda.
ya karşı değilim ama ya önüne gelen insanın bir bilgi sahibi olmadan kullanması birazcık da hani üzücü.
Yani
Ya çünkü ya ben bunu her zaman şunu söylerim.
Psikoloji alın bence.
Önce spor ve ahlak felsefesi, spor bilimi, antrenman fizyolojisi, anatomi ve biyomekaniği öğrenmeden, beslenmeyi öğrenmeden, işte vücudun nasıl çalıştığını bilmeden,
Hatta gidin Selim Hoca'ya sorun bunu. Psikoloji üzerine yüksek lisans yaptı hatta. Gidin konuşun. Hocam burçlar mı sizce daha iyi mantıklı yoksa şey mi psikoloji mi? Zeynep Hoca.
hı hı.
ya milletin hatta en kötü yanı da şu, hani insanlar bir şey kullanacağım diye her önüne geleni alıyor. Çünkü gerçeğini de bulamıyorlar.
O biraz bahane.
Okey.
Ya bu çok büyük bir problem oluşuyor zaten.
Evet.
Bir de şartlandırıyorsun, tamam mı?
Yani bu da biraz da sosyal medyanın vermiş olduğu bir
Şey diyorsun. Karşıdaki insan değişemez diyorsun. O işte diyor o kızlar burcu. Bunun huyları bu.
Evet.
rezillik tabiri
Tamam bu
Çünkü
caizse.
huylardan bu değişmez, vazgeçmez diyorsun.
internete bakıyoruz, Instagram'a falan, herkes böyle şu hormonu bastım, şuradan aldım diyor.
Ama insanlar değişir. Değişebilir.
Hatta bazıları götten veriyor diye dalga geçiyor bunlarla. Onu belki biliyorsundur sen.
Ya bir tabii birazcık hani kalçadan vuruluyor, omuzdan vuruluyor.
Evet.
Tamam, bunlar terimler biraz doğru olsa da intramuskular
Gösterişli oluyor galiba aslan.
Evet.
dediğimiz kısımda bunlar doğru. Ama sıkıntı da şu. Abi hani senin şimdi vücuduna tamam bir yakıtın var.
Turuncu saçlarla hiç gösterişli değil.
Evet.
Benim çocukluk arkadaşım Aslan Burcu'ydu.
Şimdi diyelim ki bizim makinemiz kalp, tamam mı?
O da aynı turuncu saçlara boyuyor.
Okey.
Bizim motorumuz kalp, her şey. Bütün böyle organ.
Yani bak genelleme yaptım ama hiç yani psikolojisi hiç bana benzemiyor.
Abi zaten sen nasıl olsa yağ alabiliyorsun, şey alabiliyorsun. Yaşın da genç zaten. Tamam mı?
Hı.
Yaşın vermiş olduğu bir büyüme hormonundan tut testosterona kadar sağlık açısından çok iyi ilerliyorsun.
Okey.
Ve zaten her gençin en azından hemen hemen 1000'in üzerinde zaten total testosterona sahip.
Kardeşim de Aslan Burcu.
Hı.
Yani düzgünce beslense, uyusa, sporunu yapsa ama adam gibi güzel bir şekilde yapsa zaten gelişecek.
Hı.
Ya bir de en üzücüsü şu, hani kullandın diyelim, hani Kullandıysan bari hani bir yarışma kariyerindeysen kullan. Bu meslek üzerinden ilerleyeceksen kullan. Yoksa kullanmanın bir manası da yok.
Hı.
İşte ben onu kullandım, bunu kullandım, bu kadar kilo girdim ki.
Şey olarak
Hı.
Ya en büyük zararlarından biri de şu.
bakıyorum, psikolojik bakıyorum. Yani mesela şeyden utanıyorum dedi, korkuyorum dedim taşırken, şey taşırken mesela.
Ya adele, kaslar çok hızlı gelişir ama gelişmeyen birkaç bölge vardır. Onlardan bir tanesi de bizim tendonlar.
Bende de oldu mesela zamanında.
Hı.
Çoğu kas yırtılanın, kopmaların sebebiyeti de o.
Düşmedim ama mesela ben şeyden korkuyorum şu an.
Adam bunu hazırlıklı yapmıyor. Ya vücut gelişirken aniden büyüdüğü için
Görmüşsünüzdür bu inşaatta metal keserken bir alet var. Taş kesiyor, metal kesiyor.
fasyalar, tendonlar bunlara yetişemiyor ve kopuyorlar.
O mesela bende taş patladı. Buramda kesik var benim.
Ki yüksek ağırlık girmenin de bir mantığı yok.
Gösterdim mi size?
Hı.
Ya ben bunu her zaman söylüyorum. High intensity training ve heavy duty dediğimiz.
Evet.
Hani bu ya daha çok
Yorucu mu denir böyle?
Patladı taş mesela, kesti buramı.
hissiyat odaklı,
Hı.
Mesela ben korkuyorum şu an ondan.
ROM odaklı, range of motion odaklı. Yani yapabiliyorsak iyice minimal dize kadar gerdirip sıkıştırmayı da yaparken 2 saniye bekletmek.
Neden korktum bilmiyorum. Neden patladığı için bir kere beni yaraladı. Şimdi diyorum bir daha yaparsam riski var, yaralanma riski var. Ne oluyor? Yenmem gerekiyor. Ne yapmam? Üzerine gitmem gerekiyor.
Önemli olan gerçekten de hani yüksek ağırlıkta değil, tekrar sayısında değil.
Mesela ben eskiden insanlarla bu kadar rahat konuşamıyordum. Bende çok yüksek anksiyete vardı.
Buraya ne kadar çok laktik asit
O da şeyle alakalı benim
Hı.
biriktirirsen, ne kadar çok gerdirirsen adele o kadar hasar alır.
ailemin içinde iletişim kurduğum için hep karşı taraf dışarıda bir kimin oluşmadığı için ben uzun süre maske takan bir insanım.
Yok işte 21 tekrar yaptım. Yok işte Arnold'un yolundan gidiyorum. Yok işte bu kadar kullanıyorum. Yok bu kadar vurdum kendime.
Başka insanların psikolojik kafanı tak kafana öyle
Ya manası yok. Organları da yoruyor.
Hı.
Mesela öyle gezdim mesela.
Hani nereden tutsan iki ucu boklu değnek zaten.
İnsanlar maske takar. Bildiğin maske. Sigarası koyar.
Peki bazıları şey diyorlar mesela spor yaparken işte artık yapamayacağım diyene kadar yap.
Sigara kafasına Kadınlar da yapar, erkekler de yapar.
Yani mesela atıyorum ağırlık kaldır 20 kilo diyelim mesela. 20 kiloyu mesela 3 set yapıyor. Bunu 3 seti işte artık tamam yoruldum. Son durumum bu.
Sonra insan neden niye bunu yaptım diyorsun.
Son nokta burası. Oraya kadar yap diyorlar. Bu şekilde çalışıyorlar.
Ya tamam, senin dediğin biraz hipertrofiye giriyor.
Evet.
Ama zaten kas her ne kadar ne yapıp nasıl çalışırsan çalış zaten her şekilde hipertrofi olacak.
Olduğunuz gibi davranın, rahat davranın. Zaten yargılayacak olan bir insan her türlü yargılayacak.
Okey.
Ya şimdi şöyle düşün.
Sen o insanı her türlü sevecek misin? Öyle düşün.
Mesela örnek vereyim, giant setler, bilmem ne setler, bir sürü şeyi var.
Okey.
Bu arada ben bunu neden söylüyorum? Ben kendim master trainer'ım. RF uluslararası 5.
Bir şeyi çok düşünüyorum. Diyorum acaba bunu yapsam nasıl olur?
seviyem. Ayrıca de IFBB üzerinden yani spor eğitmeniyim, yarışmacıyım.
Ne düşünürler falan. Sonra çok da gerek olmadığını
Milli takım kondisyonerliğinden tut bir sürü branşlarda da
Geçmişte yaşadığım şey için.
geçmiş olur.
rol oynadım.
Anlık bir şey olur.
Yani milleti gördüğümde o kadar gülünç ki bir de yani kullanım yaşı o kadar düştü.
Mesela ben meslek okudum demiştim. Ben meslek okulunda kendime pişmanlık duydum.
Evet.
Yapmasaydım falan. Şu an gittiğimde meslek okuyorum.
Üzülüyorum yani. Ya adam daha eline dumbbell almayan direkt vurup geliyor.
Değişebiliyor. Yaptığınız şeyde bir hata değil, bir tecrübe
Evet.
İşler acısı bir durum.
olarak.
Ya 16-17 yaşında çocuklar ilk şey soruyor spor salonuna gelince.
Ben de şok hayatımda yaşadım.
Ne basabilirim kendime diye sormaya başlıyorlar.
Çok insanlarla kavga ettim.
Ya keşke o dönem, ya benim yaptığım dönemde onun yaşlarındayken ben hocalarım bile şey derdi.
Bütün tecrübe.
Hani kullanacaksan hani mesela kreatin soruyoruz, protein tozu soruyoruz.
Mesela şey diyebilirim mesela psikoloji boş harcadım, işte millete sallamış diyebilirim mesela.
Kullanabilirsin ama bir 3 ay bekle, 4 ay bekle. Biz onu demelerin sebebi de hani şeyle alakası değil ha.
Demiyorum. Psikolojiye davranıyorum yani daha çok insanların yardımcı olabilmesi.
İşte zarar verir falan diye. Hayır, alakası yok. Kreatin dediğimiz şey kreatin monohidrat.
Mesela sizdeki erkekler bile konuşabiliyor. Ben konuşuyorum, daha farklı konuşuyorum.
Kırmızı ette bulunan çok güzel, çok sağlam bir amino asit.
Ben sizin derseniz sizin almayacağınız ya da üzüleceğinizi biliyorum.
Dışarıdan alabildiğimiz.
Ama onlar onu umursamıyor da değil.
Biz onu kullandığımız zaman mesela sadece Hani karaciğer yorduğunu falan söylüyorlar, saç döktüğünü söylüyorlar.
Çünkü o tecrübeye sahip değil Ben sana bahsediyoruz abi.
Ya, kolpa alakası bile yok.
Kolkonlar herhalde ya.
Hatta tam tersi. Kreatin dediğimiz şey bizim beynimize çok sağlıklı, çok iyi gelen bir şey.
Hı.
Kalbimizden tutun bütün organlarımıza.
Yani mesela ben spor yapmıyorum mesela o vakit kreatin.
Adam büyüyeceğim diye onu öğretmiş.
Evet. Go. Devam ediyoruz. En son kreatin diyorduk efendim.
Ya dediğim gibi kreatin daha çok hani bizim beyin fonksiyonlarımıza da çok iyi gelen bir şey. Organlarımıza da iyi gelen ve ayrıyetten de en iyi özelliği de şu. ATP egzersiz sonrası, yani egzersiz sonrası ATP'ye dönüştüğü için ATP'ye dönüşmesini, yani vücut toparlanmasını hızlandıran bir formül.
Olabilir. Ya sormak lazım.
Ya mesela ben spor yapmıyorum şu anda.
Senin niye sordun ya? Derdin ne?
Yapamam da bu elle birlikte.
Mesela şey,
Ya senin için de işe yarar çünkü
2 ay önce mesela
Evet.
sakatlığın var.
şeydeydim, terminalde oturduğum zamanlar, evin yanına
Hı, işe yarar yani.
Tabii kemik kırıklıklarına, kas yaralarına hani kreatin işe yaramayacak diye bir şey yok özellikle.
taşınmadan önce. Tam istasyona geçeceğim. G4 şoförü şeyde durdu. Tam benim önümde yaya geçidinde durdu. Adam dedi çok kusura bakma yaptı. Abi dedim ya keşke yani 2 santim
Hı.
Yani ben anlamıyorum ki hiçbir insan.
daha geri dursaydım ben geçeydim falan olmak zorunda kalmasaydım.
Ama mesela benim spora giden bir arkadaşım var, şey diyor mesela, ben kreatini aldım diyor ama o gün eğer ki akşam alırsam kreatini uyuyamıyorum diyor.
Anlayış alıyor. Sen dedi anlatıldı falan. Abi dedim sakin ol dedim ya küfür etmedim bir şey demedim. Hani sadece o şey yaptım hani bunu yapmasan daha iyi olur dedim ya dedim ya.
Öyle bir şeyden bahsetmişti.
Yani sen örnek olman lazım insanlara.
Ya şöyle bir durum var.
Sen şu belediye şoförüsün dedim.
Birincisi öyle bir şey olamaz çünkü zaten kreatin depolanan bir şey.
Adam öyle deyince yani şöyle böyle yaptı. Sonra gitti yani mesela anladın mı?
Hemen enerji üzerine yakıt kullanılan bir şey değil.
Hı.
O depolanıyor.
Ben de İzmir'de hastanedeyken bir ara çok sinir oldum kadın.
Depolandıktan sonra sen egzersiz yaptığın zaman ya da egzersiz sonrası sen onu aldığın zaman vücut bunu
Böyle
Doğru.
yerinde yara olduğunu, yani mikro hasar olduğunu anlıyor ve onları su yoluyla gönderiyor.
anlamıyorsanız şey yapıyor. Buradan değil. Anneme salak muamelesi yaptı kadın.
O yüzden vücut şişer zaten.
İşte
Hı.
Çünkü kreatin dediğimiz şey böbreklerden sentez, karaciğerden sentezlenip doğruca bizim hasarlı olan bölgelerimizi damar yoluyla gönderiyor.
teyzeciğim anlamıyorsan diye teyze diyecek bir yaşta da değil annem benim. Teyzeciğim diyor anlamıyorsunuz, anlamıyorsunuz diyor. Buradan değil falan yaptı böyle. Ben de çok sinirlendim kadına dedim ki hanımefendi düzgün
Okey.
Yani enerji verici bir özelliği yok.
konuşursanız biz zaten anlarız. Düzgün açıklama yapmıyorsunuz bize.
Ha, güç artışı sağlıyor mu?
Biz o yüzden anlamadık dedim. Soruyoruz cevap vermiyorsunuz.
Sağlıyor. O da vücudumuzun aldığımız su, efendime söyleyeyim hızlı toparlandığımız için mikro hasarlarımız daha hızlı iyileşiyor.
Güvenlik de oradan bana böyle yapıyor. Sakin olun tamam kusura bakmayın falan. Dedim ki ne kusura bakmayın. O kadına söyleyin bana değil dedim yani. O saygısızlık yapan o.
Yani şöyle düşün. Mesela bizim atıyorum mesela 3 tane lastiğimiz var.
Sonra gittik bir daha şeyi ne tarafta
Ya
Lastiğin biri koptu.
olduğunu soracağız.
ya
Okay.
Hafif yırtıldı.
bilmediğinden ya da sizi düşük gördüğünden öyle yapıyor.
Koptu demeyelim. Bunun yanında destekleme olarak dördüncü lastik ortaya çıkar.
İki ihtimal. Genelde doktor kişiler doktora da o var. Ya
Hı.
Yani kas toplanması, kas iyileşmesi böyle bir şey normal.
bilmediğinden tam olarak o konuyu açıklayamadığından ya da sizi işte zaten bunu anlatsam anlamazlar.
Hı. Anladım. Peki bunların dışında daha basit bir soruyla gelelim.
Doktorlarda var o.
Ben mesela şu anda 1.57, 1.57, 66 kilo bir adamım, tamam mı?
Ben de yazıyı görmedim.
Ben kalorik defisit yapıyorum.
Pardon dedim ne tarafta acaba dedim hani şey poliklinik şu tarafta sanırım arkamızdan bağırıyor.
80'lere 66'ya düştüm şu ana kadar. Bundan sonra ne yapabilirim? Birçok arkadaşım bana diyor ki mesela spor yapan işte bundan sonra kalorik defisit yapma.
İşte yazı var arkadaşlar yazıyı okuyun o şekilde şey yapalım falan diye bağırdı. Ben de dedim ki sizin işiniz yoksa döndüm böyle yaptım.
Zaten erkeksin, 66 kilo senin için iyi olabilir. Her ne kadar şu an overweight olsam da protein ağırlıklı
Sizin işiniz zaten söylenmiyor dedim.
Göstermiyor.
beslen diyor.
Orada oturup başka bir şey yapmıyorsunuz.
Ya şöyle,
Siz ne dersiniz mesela?
Ay çok sinir olmuştum. Bir daha da hastaneye
ben çok dürüst olmam gerekirse aslında birazcık da hani hayatını çok da zindan etme.
Ben de benzer şey yaşadım. Benim İngilizce öğretmenim, özel ders aldığım İngilizce öğretmenim vardı. Ben dil okumadığım için bilmiyorum şeyleri işte 7 sene çıkar
Ha, sporunu da hayatından da çıkarma derim.
Okey.
Ya beslenmen güzel olsun, şey olsun.
falan özel ders alıyordum.
Yüksek protein, düşük protein.
Kadıncağız ders işte yaparken bir anda bayıldı.
Yani beslenme uzmanlığım var.
Hı.
Ama şu ana kadar hiçbir öğrencimi gereksiz fazla proteinle beslediğimi hatırlamıyorum.
Şöyle oldu. Ben zaten yeteri kötü hissetmiyorum falan dedi. Hani işte bugün erken bitirelim dedi.
Yarışmacılarımı dahil.
Dedi Kafa gitti.
Ya önemli olan şey şu.
Bir kere öne düştü, arkaya düşmedi. Şöyle küt diye düştü, şöyleyim ben.
Gerçekten yani ben bunu çok açık söyleyeceğim. Bak basitinden.
Şöyleyim yani oturdum. Hocam iyi misiniz?
Kahvaltını diyelim 3 yumurtayla yaptın.
Hocam falan sarsıyorum.
Evet.
Yanına da hani diyelim ki yulaf sevmiyorsun.
Dedi kalktı. Bir daha gidiyor. Tam giderken kafasını arkasına koydum düşmesin diye.
Abi al tam buğday ekmeğini. Hem yüksek lif kaynağı hem protein var içerisinde.
Tuttum kafasını. Ama kadın bayıldı ya, bıraktı saldı kendini.
Güzelce bir kahvaltını omlet tarzında yap.
Tutmasam lak diye düşecek yere.
3 tane çeri domatesini koy. İşte hindi fümeni ne varsa koy.
Sonra işte kaldırdık falan işte babam yakındaydı.
Yanında da güzel bir kahven olsun.
Aradım babamı.
Çay çok severim ama çok da tercih etmem.
Dedim baba gel böyle oldu bayıldı. Şeye götürelim hastaneye götürelim dedim.
Hani her ne kadar da çok oranlı olmasa da hani demiri vücuttan attığı söyleniyor.
Hastanede işte bizim sokak yanındaydı. Götürdük oraya. Şimdi ambulans çağırsam gerek yok. Sokak yan sokak. Dedim babamı arayayım. Boşuna ambulansı beklettim.
Hani çok da hani
Onu bile düşündüm ne Ya açar ne yaparsa
Anladım.
hayatını zindan etmedir. Yani çok o kadar ayrıntı düşünürsen hayat sana da zindan.
onun işi o değil ya çağır gitsin falan.
Spor sana zindan.
Çağırdık işte.
Beslenme sana zindan.
Gittik işte hastaneye. Tekerlekli sandalyeye koyduk kadıncağızı.
Ya ben her zaman şu yol kafadayım.
Götürüyoruz. Kadın bayılıyor.
Ben bir eski yarışmacı olarak da söylüyorum.
3-4 kere daha böyle ayılıyor, bayılıyor, ayılıyor, bayılıyor.
Abi sen bir şey giydiğin zaman üstünde yakışıyorsa o zaman tamamdır o iş.
Tansiyonu ölçecek defa parmakla ölçüm var ya takacaklar. Onu takacak. Bana uzatıyor adam.
Mesela ben de şu anda hala şu skinny fat havası var mesela.
Şunu taksana. Tak. Oturuyor orada telefona bakıyor şunu tak diyor.
Göbek duruyor işte.
Abi skinny fat için şunları yapabilirsin.
Dedim, dedim ki bu benim işim değil sizin işiniz.
Range of motion üzerinden daha çok egzersizlerin değil gerdirme ve compound üzerinden değil de daha çok işte dumbbell, pec fly, izolasyon egzersizleri iş yap.
Siz bu okuyu bunun için okudunuz. Ben okumadım dedim. Siz takacaksınız dedim adama. Adam şey yapıyor. Ya taksan ne olur falan dedim. Dedi falan. Taktı mesela şimdi.
Ha ama izolasyon egzersizi yapacaksın diye bizim sporumuzun parametresinin üstüne de çıkmıyor.
Ya oturuyor orada telefona bakıyor. Hiç bilmiyorum ya takacak ya. Kadın orada ölüyor. Benden daha iyi anlıyor bir de o ya.
Bizim bu branşta hemen hemen 7 tane parametremiz var.
Doktor o doktor ya da hemşire. Ya onun eğitimini almış yani.
İşte temel, başlangıç, orta, ileri seviye, efendime söyleyeyim medikal üzerine ileri seviye arası medikal oluyor.
Neden biliyor musun? İşi sevdiği için yapmıyor. Para için yapıyor.
Yarışmacı ve olimpiya dediğimiz kısımlar.
Ailesi ona ya da bir hedef çizmiş yani kafasına para kazanacak, para kazanacak.
Ya şimdi millete bakıyorum salak saçma hareketlere giriyorlar, görüyorum yani salonda.
Doktor olmuş. Sonra fark ediyor doktor olunca da çok kötü para kazanıyorsun.
İlla görmem şart.
Çünkü memursun.
Evet.
Ya ortada bina yok affedersin, sen perde takmayla uğraşıyorsun.
Kendi işini her gün işini kursa daha çok para kazanabilir mesela. Yalan yok.
Hı.
Önce bir temelini at. Temelin sağlam olsun ki yıkılma.
Hı.
Yo.
Ya benim söyleyeceğim tek şey o. Ha dediğim gibi yüksek tekrar üzerinden gitmen gerek.
Hı hı.
Ağırlık üzerinden gitmeyeceksin. Ağır gireceksin tabii ki ama vücudun kabul ettiği gibi. Mesela senin vücudun atıyorum mesela dumbbell press için söylüyorum.
İyi doktora denk gelmek
Okey.
Örnek mesela.
Tamam.
lazım mesela. Bakın ben burada da yaşadım.
Sen maksimum zorlayarak 20 kilo 20 kilo gidebiliyorsan sen onu 15-15 yavaş bir şekilde ve iyice gerdirerek yaparsan zaten hem tatmin olursun hem kas hasarını en üst seviyesinde alırsın, tatmin olursun ve ayrıca de sıkılaşmana da yardımcı olur.
Bir tane kadın doktoruna gittim. Genç bir doktor yeni atanmış belliydi. Baktı benim kan tahlili dedi sen gut olacaksın. Şöyle şöyle ürik asidi çok fazla vücudunda dedi. Tamam dedik yani ben bir yaklaşık bayağı bir ay salata falan yedim. İşte hiç et yemedim, balık yedim en fazla arada. Başka ne yaptıydık? Su içtim bol bol. Her gün 5 litre su içmeye çalışıyorum en az. En son gittik baktık biraz ürik asit düşmüş. Kadın diyor yine iç ilaç kullan ilaç kullan.
Hem de üzerine de yüksek tekrar yaptığın için.
Yani verdiği ilaç iştah arttırıyor. Ben zaten kilolu bir insanım. Ya onu yesem iyice şey oldum.
Skinny fat'inden de kurtulursun. Çünkü sıkılaşacaksın, üstüne de kardiyo yapacaksın.
Morbid obez olacağım. Ya en son başka bir adama gideyim dedim.
Çünkü skinny fat normalde yakılabilen, efendime söyleyeyim deriyi çekilebilen en kolay doku.
Baktım rastgele bir şeye seçtim. Başka bir doktor seçtim. Gittim. O doktor mesela baktı baktı kilonla alakalı bu dedi.
Çünkü içerisinde bizim şöyle bastırdığın zaman
Kilo verirsen düzelir dedi.
Evet.
mesela
Yok dedi.
Evet.
Yani diğer yerleri
sert sert şeyler gelir. Bunlar
Evet.
normal gözüküyor dedi.
bizim sert yağ var.
Adam sonra bir daha işte bir idrar işte tahlili
Ama böyle hafif çakıl taşlı olduğu zaman
Hı
ver bize dedi.
bu
hı.
Verdim mesela şey baktı protein kaçağı var.
dediğimiz yağ hücrelerimiz, su hücrelerimiz bunlar çok kolay bir şekilde atılabiliyor normal.
Mesela protein kaçan adam açıklamak zorunda değil ne olduğunu. Dedim alacağım dedim ki istersen dedi böbrek yetmezliği oluşabilir zamanla.
Anladım.
Dedi Böyle ben bir daha idrar testi verdim.
Anladım. Yani mesela bunu daha da basit indirgemek gerekirse söyleyebilir miyiz?
Sonra bir daha idrar testi verdim. Adam ilgileniyor.
Yani hareketi doğru yapmak, şov yapmaktan daha iyi.
Mesela soruyor. Bir daha git dedi. Sonra sonuç ne dedi? Hemen getir dedi. Verdim paramı ilerledim.
Kesinlikle.
Okey.
Sonra baktı benim tansiyonum var.
Hani bu konuda hani tez olarak kimleri araştırabilirsiniz?
Tansiyona baktı. Baktı ben hipertansiyon oldum. Adam bakmasa ben bilmeyeceğim mesela.
Blood and Guts'tan Dorian Yates'i araştırabilirsiniz. Mike Mentzer'ı
Okey.
İşini seviyor adam ya yardım ediyor insanlara.
araştırabilirsiniz.
Yani o yani bana yardım etmiş kime ne mesela, anladın mı?
Frank Zane. Efendime söyleyeyim, eğer bacaktan hoşlanıyorsanız Tom Platz'ı öneririm.
Ama o adam mesela yardım etmek zorunda. Sen mesela öğretmenin bir işi nasıl bir şey öğretmekse doktor da sana direkt zaten iyileştirmek
Bu bahsettiğim insanlar da GOAT era, yani Arnold'un dönemi.
Evet.
zorundasın arkadaşım.
Onunla alakalı bir şey soracağım o yüzden. Sen bitir konuşmanı.
Tabii. Efendime söyleyeyim, başka kimlerden önerebilirim? Milos Karlev öneririm.
Ha, yaz biraz pide küfre gidiyor.
Ayrıyetten de Charles Glass öneririm. Eğer bir üst seviye hocaysanız, efendim söyleyeyim, öğrenciniz çoğu zaman üst seviyelerdense, efendim söyleyeyim Charles Glass, Henry Rimbaud, bak bu hocalar önerilir.
O kötü. Benim arkadaşım kullanıyordu. Ya çatlak çatlak oldu yüzü.
Evet, video yine çünkü hafızam yetmediği için biraz bir şeyler sildim. Devam ediyoruz.
En son neredeydi?
En son isimleri saydım.
Çok tatlı yiyor musun?
Ben şöyle bir drama, spor camiası bir tane drama var. Onu söyleyeceğim.
İnsülin direnci oluşuyor insanlarda, çok tatlı yiyen insanlarda.
Arnold şeyle mi geldi?
Bende de var. Benim Mustafa diye arkadaşım var, o da var.
Torpille mi birinciliğe geldi?
Tabii ki de tam bir hırsız. Özellikle 1975 ile 85 aralarında. Ya yapmadığı kolpa kalmadı. Efendime söyleyeyim 82 yılında Tom Platz'in biceps yırtığını
Mesela şey, ben de mesela
Okey.
hakemlere şikayet etmesi.
haftada bir kere böyle tatlı yemeye başladım.
Efendime söyleyeyim Vader'la tut diğer çoğu kişiyle akşam yemeğe çıkması.
2 aydır falan. Mesela şey içiyorum. Bu sütlü Nesquik'i şöyle bir yerde içiyorum ya, o bile çok şekerli geliyor mesela.
Ya şimdi baktığın zaman yani onun en büyük rakiplerinden biri Sergio Oliveira mesela men ettirdi.
Şekeri olabildiğince azalt.
Hmm.
Turnuvalardan men ettirdi.
İşte şekeri azalt. Bir de yapabilirsen uzun süre kendini aç bırakman lazım.
Efendim söyleyeyim Lee Price'ı men ettirdi.
Nasıl yapacaksın bunu biliyor musun? Uyurken yap.
Ha, plot twist'ini de söyleyeyim.
İşte uyumadan önce,
Mike Mentzer da bir zaman
Ha evet.
uyumadan 4 saat önce
sonra
Mike Mentzer.
yemek ye en az.
işte attı ama daha sonrasında da Dorian Yates gibi bir efsane ortaya çıkarıp Olimpiya şampiyonluğuna boğdu adam.
Yani uyumadan 4 saat önce. Yani 5 gibi yemek ye. Aynen.
Ha.
Ki o
Hani kendi mekanında adamı göt etti.
Vay be.
Efendim söyleyeyim Ray Mentzer, Mike Mentzer'ın kardeşi aynı zamanda.
ya işte o ufak ufak yiyorsun ya, o zaman da birikiyor işte vücutta.
Ona da çok kolpalar yaptı.
Direnç oluyor. Ben de böyle oldu ya.
Ha iyiliği dokundu mu?
Böyle ufak ufak ye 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 bir zaman sonra oluşuyor.
Tabii ki de dokunmadı yani şu ana kadar. Ya çünkü adamın pozlamasına bakıyorsun. Adamın vücudu su balonu gibi.
Hı.
O dönemin mesela bizim dönemin ayrıyetten de milli gururumuz Hamdullah Aykutlu var.
Bol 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 yürümeye çalışın. Erzurum'da biraz zor ama işte yazın olur, yazın bol bol yürüyün mesela.
Ahmet Enünlü var. O dönemlerde adamların fiziklerine bakıyorsun.
Geceleri çıkın dışarı yürüyün. Ben mesela şey
Bu adamlar peynir ekmekle o dönemde hani Türkiye için söylüyorum. Protein tozu ne bilmiyoruz.
geçen yaz değil ondan önceki yaz falan yürüyordum böyle
Evet.
Hiçbir şey bilmiyoruz.
dışarıda. Bir çıkıyordum kafama göre gece 1'e 2'de.
Bilinen şey yok. Ve o adamlar affedersin de ip gibi parça parça olimpiye çağrılır.
Erzurum'da zor ya. Erzurum'da koşmam ben.
Olimpiye çağrılan
Rakım yüksek ya, yoruyor.
baktığın zaman bunlar efsane şeyler.
Yani tabii.
Yurtta arkadaşlar bir ara hastaneye gitmişlerdi.
Ha dediğim zaman ya şunu da söylüyorum.
Hepsi ölü geldiler.
Arnold hiçbir zaman hani ben vücut geliştirme için gitti gitmedi.
Şöyle sanki şey akciğer kanseri şöyle.
O her zaman Hollywood hayranı.
Evet, evet.
Hollywood hayaliyle cebelleşen, efendime söyleyeyim milleti kötü yola sokmak için farklı farklı salak saçma antrenman teknikleri uygular. Ki o antrenman tekniklerin hiçbiri de hani araştırma olarak yani mantığı yok. Hani şöyle düşün.
Zaten vücudun anesteziyi aldın. Daha fazlasını niye istiyorsun? İşte 21 tekrar, 16 tekrarlar, bilmem tekrar. Değil. Önemli olan antrenmanın volümüdür.
O da yorulması lazım.
Kasa verebileceğin volüm, şiddet.
Burası 1600 rakım şu an.
Okey.
Efendime söyleyeyim bir gerilim, mekanik gerilim.
1600 rakımda Göksu'nun İstanbul'a uçak görüyorum böyle her yerde.
Bunların üzerinden gidersen şampiyon olursun. Hani bunun bir sürü tekniği var.
Düşün yani Erzurum burada, İstanbul şurada falan oluyor.
Ya ben her zaman şunu demeyeyim. Ya çalışırken odaklanın, yavaş yapın. Efendime söyleyeyim ROM mekaniğinden faydalanın. Millete bakıyorum adam yarım giyiyor. Ama baktığın zaman görüyorsun adam atıyorum 160-170 bench gidiyor. O adamları da ben çok gördüm. 2.5'larla dumbbell raise'lerle ben çok adam yiyen var. İyileşirsen bir gün sana da göstermeyi çok isterim.
Okey. Ya ben zaten şu kolu düzeltip tekrar spora başlamayı düşünüyorum. Ben bir ara gittim.
Bizim yanımıza gelebilirsin.
Okey.
O konuda ben sana antrenörlük kısmında yardımcı olabilirim.
Yaştan değil. Bir süre dönem spor
Okey. Çok teşekkürler.
İçerik de çekeriz.
yaptıktan sonra spor bırakıyorsun ya.
Okey. Ya benim şu an yapma sebebim bu arada şey, üniversite son senem şu anda, tamam mı?
Uzun yine. 2 yıl ben güreş yaptım. 2 yıl güreşin bana verdiği tecrübe hiçbir şey veremez.
Son sene bitmeden önce işte video blog serisi yapmaya karar verdim.
Öyle diyeyim sana.
Her gün bir tane. Her gün bir şey çekiyorum.
Aa, çok mantıklı.
Bir yandan da edit yapmayı öğreniyorum.
2 yıl ben her gün bak düşün haftada pazar dışı her gün antrenman yapıyordum.
Her videoda edit kısmı 0.01 artıyor.
Her gün.
Kalitesi o şekilde artıyor.
Güreş antrenmanları.
O şekilde.
Birbirimizi fırlatıyorduk, mekik çekiyorduk, şınav çekiyorduk.
Yani çok teşekkürler bu arada.
Ben teşekkür ederim.
Yani yanımızda bayağı bir efsane bir adam varmış.
Sonra gidiyorsun.
Yeni haberimiz oldu.
Normal güreş antrenmanı yapıyorsun ondan önce falan.
Ben şöyle söyleyeyim, Rock kariyerinde başarılarını diliyorum.
Evet.
Evet.
Ayrıca de akademik kariyer üzerinde de başarılar diliyorum.
Teşekkürler. Evet, Osman Bey burada.
Subliminal yedik.
Evet. Almanca videomuzdan. Kendisi yine buralarda. Evet. Ha, gözükmek isterseniz tabii size de göstereyim. Yorumlarınız varsa eğer ben şimdi şöyle tekrar özet geçeyim size de.
Ne yorumu?
Ben her gün video blog çekiyorum. Üniversitenin son senesindeyim. İşte her gün boyunca bir tane video çekip yüklüyorum. Ama geç şekilde mesela Perşembe günü, Çarşamba gününün videosunu yüklüyorum. O şekilde ilerliyor. Ve ilginç bir şey yaptığımda kayda alıyorum o günler içerisinde. Şu anda da bu da ilginç bir etkinlik bence normalin dışında. Burada da yanımızda çok ünlü birisi varmış.
Ünlü değilim bu arada.
Emin misin? O zaman CV'si çok dolu birisi diyelim.
Yani CV'm dolu, ona yalan yok.
Evet.
CV'm çok dolu.
Evet, CV'si çok dolu birisi varmış diyelim. O şekilde kayda başladım. İsterseniz siz de anı olması amacıyla şeyler diyebilirsiniz.
Ne diyelim?
Ya da bana bir şey de önerebilirsiniz. İşte üniversitenin son sene bitmeden önce şunu yap gibi.
Valla bizim ilk senemiz, o yüzden çok bir tavsiyemiz yok
Bu ne ya?
Abi okulu bitir.
ama
Bunun en İngilizcesi abla
Okey.
ne diyelim?
gidiyoruz birbirimizi vurmayalım diye.
Okey. Siz düşünün, bu sırada çok iyi bir yorum geldi.
Ormanda biliyor musun?
Abi okulu bitir.
Evet.
<laughs> O kadar.
İşte en iyi yorum bu. En iyi yorum bu. Okulu bitir.
Evet, okulu bitir gerçekten. İnşallah yüksek bir adroyla.
Başka bir şey yok. Aynen. Okey.
Darısı başımıza 5 yıl sonra.
Olabilirsin işte.
Ay, bizim seneye.
Okey.
Bizim şu an aklımız yok hazırlıkta olduğumuz için.
Okey. Sizin bir yorumunuz var mı tekrardan ama? Osman Bey? Yok herhalde.
No comment.
Yok, okey. Sizin bana önerebileceğiniz bu sene bitmeden, ya bu sene demeyeyim de işte bu ya üniversite bitmeden önce yap dediğiniz.
Fazlasıyla açıklayıcıydı.
Üniversite hayatını dolu dolu yaşamayı tercih ederim. Ya dolu dolu yaşa, keyfini çıkar.
İşte. Okey.
Onun için birazcık geç değil.
Bu dönemler her zaman başına gelmeyecek.
Oha.
Okey.
Ya bu hayatın belli bir parçası çünkü.
Bol bol yürümeye çalışın olabildiğince.
Tamam ama bu çok jenerik bir şey. Böyle çok spesifik bir şey lazım bize.
Günde iki öğün yiyin.
Ve şu anda bir dakikamız kaldı.
Üç öğün çıkmayın.
Yoksa hafızam
Kayağa
Atıştırmalık
dolacak.
gidebilirsin.
canınız çok böyle
Kayak, okey.
Kayak yapılabilir.
atıştırmalık falan için meyve yemeye çalışın olabildiğince.
Ejder'e gidebilirsin.
Okey.
Ya da şey yiyin.
Efendime
Bir
Hani bu
söyleyeyim.
yerlerini kırmak daha zor onun ama.
Zübeyir'in
<laughs>
<laughs>
Yok, onu kırmayalım.
Haberin olsun.
neydi o baharat?
Lütfen rica ediyorum kırmayalım.
Evet, öyle bir düşüncesi varsa.
Okey.
Yani
Onlar güzel değil. Onlar yine yağ var içinde.
Bir şey yoksa hemen kamerayı değiştireceğim çünkü sürem bitiyor.
kapatabilirsin.
Okey.
Annem kullanıyor onları
Senin önerin var mı? Çabuk, süre bitiyor.
Abi yok.
diye bir süre.
Yok.
Yok, emin misin? Bir şey
Evet.
Güzel yaprak çaya batırıp yiyor.
uydur. Oğlum bir şey uydur.
Ne diyeyim?
Bu
<laughs> Abi
İçeriğinde %6 falan
kadar süre.
işte bacağını kırmak istiyorsan kayak yapabilirsin.
ne olması lazım normalde. Çok yağlı onlar.
Bacakta kayak kırılır mı?
100 gramında
Kayakta bacak kırılır mı?
Her şey kırılır.
Evet.
Yani bir spesifik bir yerin olmaz.
ne?
Ya
Ya tibiye de kırabilirsin. Torak kısmını da kırabilirsin.
Okey. Evet.
Efendim söyleyeyim humerus da kırılabilir.
şeyden şeyden bahsediyorum hani bir dahaki hedefin kol değil bacaksa onu yapabilirsin diyorum.
Yani bunu şey olmayan yer yok.
Ha, okey.
Hani şeytanın bacağını kıracağım diyorsan neden olmasın? <laughs>
Evet. Son 10 saniye bir şey demek istiyor musunuz? Hafızam doluyor.
Abone olun.
Yay, bu kadar.
Aynen.
Evet, doluyor. Bye, adios, bye bye.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Tabii ki. <laughs>